Herkese merhaba. iki bin yirmi beş tayfa gördüğünüz gibi üç yüz altı gün var diyor sınava. Gerçi sınavın tarihi daha net değil ama yaklaşık bir üç yüz gününüz var. Hocam erken değil mi daha bu sayıları tutmaya diyeceksiniz ama bence değil. Bu üç yüz günün nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Bir bakacaksınız birden arkadaşlar sınav gelmiş, hatta sınav geçmiş tercih yapıyorsunuz. Ve diyeceksiniz ki tıpkı bu seneki iki bin yirmi dört tayfanın dediği gibi ya bu tercih yapmak daha zormuş, keşke sınava hazırlansaydık. Sınava hazırlanmaktan daha zor dediklerinde inanmamıştım ama gerçekten tercih yapmak çok çok daha zormuş diyeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Ama biz o günlerde de yanınızda olacağız sonuna kadar arkadaşlar. iki bin yirmi dört tayfaya da söylüyorum. Daha da yanlarındayım. Yayınlarımız devam ediyor iki bin yirmi dört tayfa için. Sizin için videolar çekmeye başladım. Ama iki bin yirmi dört için canlı yayınlarımız devam ediyor. K Y K bavulunu hazırlayana kadar, yani onları üniversiteye gönderene kadar yayınlarımız devam edecek. Ama sizinle de başladık arkadaşlar. Temmuz ve Ağustos programları açıkladım. Şimdi de yeni bir konuyla gündeminizdeyim. Karşınızdayım daha doğrusu, vloglar. Arkadaşlar study vlogları izliyorum. Özellikle onları izliyorum. Ben diğer meslektaşlarımı izlemiyorum açık söyleyeyim. Ben daha çok böyle öğrencilerin vloglarını izliyorum. Çok hoşuma gidiyor bunları izlemek. Neden? Hem orada bazı eksiklikler görüyorum. Onları duyurmak istiyorum size. Hem de bir taraftan çok hoşuma gidiyor. Yani bu bazılarınızdaki özgüven gerçekten çok güzel. O yüzden bu study vloglarla ilgili konuşalım bugün sizlerle. Şimdi study vlog çekmeye başlamak için öncelikle bir güzel bir kanal ismi bulmanız gerekiyor. Bazı arkadaşların kanal isimleri çok sık-, sıkıcı. Çok standart. Mesela Y K S askeri gibi, mesela bekle beni derece gibi, bilmem ne, böyle çok basit isimler olabiliyor. Lütfen kanal isimlerinize birazcık böyle özen gösterin arkadaşlar. Çarpıcı güzel isimler olsun, hikayesi olan isimler olsun. Size tavsiyem budur. Kanal ismi bence çok çok önemli. İkinci olay abone sayısı. Abone sayısına bazıları çok takmış durumda. Abone sayısı yükselmediği için bunu bırakanlar, vlog çekmeyi bırakanlar var. Sakın bunu yapmayın. Daha bugün bir tane vlog izledim. sekiz tane abone vardı sadece ama bu günlerde, son günlerde izlediğim en iyi study vlogtu. Yani iki bin yirmi beş tayfadan izlediğim en iyi vlogtu. Sadece sekiz abonesi vardı. Yani abone sayısına fazla takılmayın. Merak etmeyin. Siz güzel işler yaptıkça o abone artacaktır. Sizi artı abone sayınızın azlığından ziyade sizi seven üç beş kişi de olsa o insanların düzenli olarak sizi takip etmesi çok daha iyi oluyor arkadaşlar. O yüzden abone sayısı hiç kafanızı takmayın. Merak etmeyin, zamanlı olur. Bu arada en zoru ilk bin abone. İlk bin abone yapmak cidden çok zor ama ilk binden sonrası merak etmeyin ışık hızıyla devam ilerleyebiliyor. Üçüncü bir olay arkadaşlar, yatay videolar çekmeniz. Genelde dikey video çeken arkadaşlar da var. Hem kısa sürüyor dikey videoları hem de kamera çok sallanıyor. Bence kamerayı çok sallamayın. Dikey videolar çekin ve bu videolarda tripod kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tripod kullanırsanız arkadaşlar kameranız sabit olur. Daha rahat çekimler yapabilirsiniz. Sedat Peker'i hatırlıyor musunuz bilmiyorum, ne diyordu? Bir telefon bir tripoda yenilecekler diyordu. Aynı onun gibi arkadaşlar siz de Y K S'yi, iki bin yirmi beş Y K S'yi, Ö S Y M'yi, bütün her şeyi, sistemi yenebilirsiniz. Sadece bir tripoda bir de kameraya ihtiyacınız var. Telefona ihtiyacınız var. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Bir tripod, bir telefon yapabilirsiniz, merak etmeyin. Bu arada bir de çok fazla editlerle uğraşanlar var. Bakıyorum böyle çok güzel editler yapmışlar. Gerçekten harika ama zaman. O ufacık video için o kadar çok zaman gidiyor ki kendi editlerimi kendim yaptığım için biliyorum. Hatta canlı yayınlarda benim hiç moderatörüm yok. Her şeyi kendim yapıyorum arkadaşlar ve çok zamanımı alıyor. E şimdi sizin zamanınız yok arkadaşlar. Bakın kazanmanız gereken bir sınav var. O yüzden edit olayına fazla girmeyin. Bu sene sizin sınav kazanmanız lazım. Bakın üç yüz gününüz var. Bu üç yüz gün inanın o kadar çabuk eriyor ki buz gibi eriyor arkadaşlar. Güneşe bırakılmış bir buz gibi eriyor. Birden üç yüz gün geçmiş olacak ve sınav anı gelmiş olacak. O yüzden editlerle falan çok fazla oyalanmayın. Şimdilik sade, editsiz videolarınız olsun. Böyle çok kurgusu az olan videolarınız olsun ama merak etmeyin. İlerleyen yıllarda bu şimdi açtığınız kanalı daha da geliştireceksiniz, daha da güzelleştireceksiniz. Belki de milyonlara ulaşacaksınız. Abone sayınızda böyle örnekler var. Çok fazla var. Mesela İngilizce kanalı olan Çiğdem var arkadaşlar. Ben sizin gibi şeyde izlemiştim. Pandemi zamanı başlamıştım. bin abonesi ya vardı ya yoktu. Şu anda bir milyonu geçti kız. İngilizce öğretiyor. Ama ilk başta Erasmus'la ilgili videolar çekiyordu. Erasmus'ta neler yapılır, işte Erasmus'ta neler yaptım falan gibi videolar çekiyordu. Yani belki siz de ileride okuduğunuz üniversitede işinizi bulacaksınız. O işle ilgili bir yere doğru evrilecek kanalınız ama bu kanal hep sizin olacak ve sizinle birlikte gelişecek. Nasıl siz gelişiyorsanız o kanalda gelişecek. Yani o yüzden kanalınıza özen gösterin ama böyle çok da acele etmeyin. Mesela bazı arkadaşları görüyorum. Bir an hemen gidip mesela işlerden işte kupon alıp işte hediye veriyorlar falan. Oradan para kazanma derdindeler. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın acele etmeyin. Oradan üç beş kuruş kazanacağız diye abonelerinizle aranıza bir güvensizlik katmanın bir anlamı yok. Bence kalsın, o hiç önemli değil. Siz yavaş yavaş ilerleyin. Merak etmeyin, bu sene editleriniz çok iyi olmasın. Çok düz videolarınız olsun ama zamanla önümüzdeki yıllarda üniversiteyi kazandıktan sonra çok daha güzel işler yapacaksınız, merak etmeyin. Eksiklerde iki tip aslında ikiye ayırabiliyorum eksikleri. Bir özgüven eksikliği olanlar var, bir de ekipman eksikliği olanlar var. Ekipman eksikliğini zaten biliyoruz tabii ki para arkadaşlar. Yani sonuçta bu iş bir para. Yayıncılık ciddi bir para arkadaşlar. Çok büyük şeyler, bütçeler yönetenler var bunlar için. Biz düşük bütçeli, yani biz düşük bütçeli kanallar yapıyoruz. Kendi çapımızda kanallar yapıyoruz ama merak etmeyin, büyüyeceğiz. Kazandığımız paralarla güzel ekipmanlar da alacağız ileride ama şimdilik değil. Fakat özgüven eksikliği olan arkadaşlar, işte bu vloglar aslında o özgüveninizi yenmeniz için bir fırsat. O yüzden her videonuzu kendiniz bir daha bir izleyin ve ilerletmeye çalışın. Mesela bazı arkadaşların hiç sesi yok. Hiç, sadece görüntü var. Güzel bir müzik. Bak müzikler konusunda çok iyisiniz. Harika müzikler buluyorsunuz gerçekten. Ben iki bin yirmi dört tayfanın da iki bin yirmi beş tayfanın da müziklerini çok beğeniyorum gerçekten. doksanlı yıllarda hep duruyorlar ama bence iki bin yirmi dörtlerin, iki bin yirmilerin diyeyim hadi, müzikleri çok çok daha güzel. Her neyse, konumuz o değil şu anda. Dönelim size. Güzel müzikler bulup hiç konuşmadan vloglar çekiyorsunuz. Bu da izlenme sayısını azaltıyor. Bence konuşun arkadaşlar. Hatta kendinizi gösterin. Kamerayı tripodla sabitleyin karşıya ve konuşarak anlatın. Ondan sonra ders çalışırken de yine kamerayı yan tarafa falan koyaraktan çalışmanızı da sergileyebilirsiniz tabii ki. Ama özgüveninizi yenmeniz için bir konuşun, sesinizi katın videoya. İkincisi de görüntünüzü katın. Bu arada ekipmana gelince, şimdi tabii ki ekipmanlar pahalı. Yani kiminin iPhone'u var, kiminin daha ucuz bir telefonu var, kiminin tripodu yok. İşte yavaş yavaş bakın şöyle olacak. Ben de ilk başladığımda bir tane telefonla başladım sadece. Tripodla başladım sadece. Hatta pardon, tripodum da yoktu. Böyle bir duvara falan yaslayarak falan çekiyordum ilk başlarda. Ama sonra ne oldu arkadaşlar? Öncelikle bir yaka mikrofon alın. Bakın en önemli şey ses. Herkes şöyle videonun kalitesini falan düşün. Önemli olanın video kalitesi ya da ışık olduğunu düşünür. Hayır. Önemli olan ses. Bakın en iyi videoyu bile çekseniz eğer ses yoksa izlenmiyor. Çok ciddi. Video isterse dört K olsun. Eğer sesiniz yoksa o video arkadaşlar yüzde elli kaybediyor. Bak ses bu işin en önemli parçası. O yüzden şöyle bir yaka mikrofonu almanızı tavsiye ederim. Bakın şu basit mikrofon. Ben çok ucuz almıştım. Hala da bunu kullanıyorum. Yalnız telefonun çıkışına uygun olsun bu. Bazıları jacklı oluyor bunların. Bazıları işte Type-C'li falan oluyor. Telefonunuz ne modelse onun girişine uygun şekilde yapın. Ve bir yaka mikrofonuyla ya da alabiliyorsanız böyle bir mikrofonla arkadaşlar ne yapın? Sesinizi iyi verin mikrofona. Ses iyi olmalı. Bakın öyle güzel videolar gördüm ki çok güzeldi ama sesi son sese çıkartmak zorunda kaldım dinlemek için. İşte bu ne yapıyor? Kaybettiriyor. Bir videonun kalitesi en önemli parçası ses bence. Ondan sonra videonun kamerası geliyor. Ondan sonra ışık geliyor arkadaşlar. Bu sıralamada gidin. Ve paranızı da bu, bu, bu şekilde harcayın. Yani önce mikrofona harcayın parayı. En iyi parayı mikrofona verin. Ondan sonra diğerleri gelir. Fakat tutup da hemen hani bir stüdyo kurmaya falan da kalkmayın. Yavaş yavaş daha yeni başladık. Bu sene vloglarla halledeceğiz. Bu sene çok öyle para harcamayacağız ama bu işi severseniz, yayıncılığı severseniz önümüzdeki günlerde merak etmeyin. Onların hepsi olacak. Hazır yayıncılık demişken bir uyarıda daha bulunacağım. Şimdi bazı arkadaşlar ağzı bozuk. Küfür ediyorlar. Hiç yakışmıyor. Bakın eğitim kanalı sonuçta burası, öyle değil mi? Sonuçta eğitimle ilgili bir iş yapıyoruz. O yüzden bence eğitim kanallarında küfür olmamalı arkadaşlar. Ben yılların yayıncısıyım. Radyoda uzun yıllar bunu yaptım. Amatör olarak çalıştım tabii ki. Küçük radyolarda asıl mesleğim öğretmenlik ama artık bir amatör de olsa bir yayıncıyız. Arkadaşlar yayın yaptığınız zaman özellikle bir eğitim kanalındaysanız bence küfürün yeri yok. Küfür etmeyin. Küfüre gerek de yok. Bu arada size gelen yorumlara da birazcık açık olun. Tamam mı? Eleştirilere açık olun. Dinleyin. Bu eleştirileri bir dinleyin. Hani belki bazıları gerçekten sizi sevdiği için olabiliyor. Yani sizi eleştirmek için değil. Size hakaret edeni direkt engelleyin. Size küfür edeni direkt engelleyin. Sizinle alay edeni direkt engelleyin. Ama düzgün şey- şeyler söyleyeni bırakın, yorumları kalsın ve o yorumları dinleyin. İşe yarasın. Benim mesela pek çok e, akrabalarım olsun, pek çok tanıdıklarım olsun, öğrencilerim olsun, izleyicilerim olsun gelen yorumları e, hep okuyorum. Küfür içermiyorsa tabii ki, hakaret içermiyorsa ve bir bakıyorum gerçekten eğer dedikleri gibiyse elimden geldiği kadarıyla da düzeltmeye çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu size tavsiye ederim bir yayıncı olarak. Bir, küfür etmeyin. İki, insanlarla da tartışmayın. Hiç tartışmayın. Hiç gerek yok. Tartıştığınız zaman yayıncı kaybeder. Bakın unutmayın. Rating alıyormuş gibi gelir size ama yayıncı kaybeder. E, çünkü e, tartışan bir yayıncıyı kimse izlemek istemez. Bence Tartışmalardan uzak durun. Dediğim gibi hakaret içermekten sonra her türlü tartışmayı yaşayın e, yorumlarla ama yayınınıza hiç yansıtmayın. Gerek yok. İşinize bakın. Konuşan istediği şekilde konuşsun. Hiç önemli değil. Siz güzel şeyler yapmaya devam edin. İzleyicilerinizle, sizi izleyenlerle her gün belki de sizi izle, izlemek için sabah kalkıp video atmış mı diye bakanlar olacak. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Ya tatile gidiyorum. Hocam ne tatili ya, bize video atsanıza falan diyen öğrenciler oluyor. Gerçekten böyle çok hoşuma gidiyor. Yani seni istiyor. Seninle bir şeyler iletişim kurmak istiyor. Sürekli video atmanı istiyor falan. Siz de bu güzellikleri yaşadıkça daha çok kanalınıza sahip çıkacaksınız, merak etmeyin. Bir de arkadaşlar e, dertleşenler var. Şimdi o da güzel de ya bir yerden sonra çok böyle ağlamaklı videolar oluyor. Sürekli dertleşe dertleşe. Yani o da bir tarz tabii ki. Hani bir şey anlatmayıp motive ed- şey de hoşuma gitmiyor benim. Hani motive edeceğim diye sürekli yaparsın, edersin, aslanım koçum benim. Ya bir yürü git kardeşim. Adam bir yetmiş, adama diyorsun ki N B A'de oynarsın gibi bir şey oluyor bu. Oynayamaz işte, net. Ama hani şey değil, adamın yüzüne gidip de direkt de şu değil bu değil ama mesela bir tane arkadaşın vlogunu izliyorum, diyor ki ben diyor kazanacağım diyor, bana kazanamazsın dediler. Ya ben kimsenin birinin karşısına geçip de sen kazanamazsın dediğine inanmıyorum, açık söyleyeyim. Ama bu öyle bir hayal kurmuş, tamam mı? Sanki bana biri böyle kendini gaza getirmek için bence uyduruyor birazcık ama bunu yapanlar var. Tamam, yapsınlar, güzel, kötü değil ama bunun bir faydası yok. Onun yerine daha böyle bilinçli şeyler yapmak daha faydalı. Size tavsiyem hani dertleşme videoları güzel oluyor arada. Mesela ileride şöyle şeyler olacak arkadaşlar. Denemeler başlayacak. Denemeleriniz kötü geçince moraliniz bozulacak. Ağlamak isteyeceksiniz falan. Tamam, dertleşme videolarınız da olsun ama bence çok da fazla sayısını arttırmayın. Ya da böyle uçuk kaçık moraller vereceğim diye sallamasyonlar da yapmayın. Hiç gerek yok. Her şeyi olduğu gibi yaşayın. Dürüst yaşayın. Her şeyi neyse olduğu kadarıyla göstermeniz daha iyisi. Bir de son bir uyarım, çok oluyor arkadaşlar gece çalışmak. Maalesef pek çoğunuz gece çalışıyorsunuz. Gece ikilerde üçlerde çalışıyorsunuz. Bu sefer de sabah geç kalkıyorsunuz. Bakın dershaneniz varsa dershane boşa gidiyor. Okulunuz varsa okul boşa gidiyor. İleride sınav saat onda arkadaşlar. Dolayısıyla sizin ne yapmanız lazım? Vücudunuzu sabah onda hazır hale getirmeniz lazım. E siz şimdi bütün gece ders çalışırsanız sabah on bir on ikiden önce kendinize gelemiyorsunuz. Bu sefer de sınavda başarılı olamıyorsunuz. O yüzden size tavsiyem on iki bir, en geç on iki birde yatın arkadaşlar. Sabah dokuz onda ayakta olun, dinç olun. Hem dershaneniz varsa dershaneye, okulunuz varsa okula. Lütfen güzel bir program yapın. Vloglarınızı takip edeceğim. Vloglarınızı değerlendirmemi istiyorsanız mail atabilirsiniz. Sizin kanalınıza da izle, izlerim ve kanalınızla ilgili görüşlerimi de paylaşırım arkadaşlar. İster, isterseniz sizinle paylaşırım, isterseniz de yayınlarda kanallarınızı değerlendirebilirim. Başarılar dilerim. Y K S iki bin yirmi beş yolunuz açık olsun.